Arkadaşlar iyi günler. Aracımız 2004 model Laguna 2. Müşterimizin anahtarları bu ikisi. Bu da bizim yapmak istediğimiz anahtar. Problem yaşamış müşterimiz. Şimdi bu bir. Aracı çalıştırıyor, kumandaları çalışmıyor. Bu müşterimizin diğer daha önce yaptırdığı anahtar. Bu da arabayı çalıştırıyor. Ama kumandası gene çalışmıyor. Bu da bizim yeni yapacağımız anahtar. Şu an işlevi yok. Arkadaşlar bu işlemler çok uzun sürmüyor. Gözünüzde büyütmeyin. Şimdi işleme başlıyoruz. Çalışmayan anahtarımız, kumandamız. Bu bizimki. Arkadaşlar yeni anahtarımızı istiyor. Takıyoruz. Çıkarttık. Şimdi müşterimizin anahtarlarını devam ediyoruz. Tekrar kodlamak için. İstersek kayıp veya olmayan anahtarlarımızı silebiliriz. Müşterimiz gene aynı şekilde bozuk olarak da çalışmasını istiyor anahtarların. O yüzden şu an bunları baştan kodluyoruz. Kontağımız açıldı. İşlemimiz başarılı. Şimdi deneyelim. Bizim en son yaptığımız anahtar. Taktık. Aracımızı çalıştırdı. Arkadaşlar kumandamızı deniyoruz. Kumandamız da çalıştı. Müşterimize hayırlı olsun.